Hadi. Hadi Mahir. Hadi. Hadi koçum benim. Hadi. Tak şu anahtarı kontağa, çalıştır şu arabayı. Hadi.
Söyle ne duydun? Yoksa senin dilini koparırım.
Canfeza'nın sesi o.
Canfeza!
Kapıyı açın lan. Açın kapıyı lan. Ya kızımın sesi, açsanız oğlum kapıyı. Ya aç kapıyı aç. Canfeza!
Allah'ım.
Efendim anne.
Ay yetiş, koş gel çabuk bak.
Ne oluyor?
Ay düştü. Canfeza düştü.
Nereye düştü? İyi mi şu anda?
Ya galiba sizin odadan düştü galiba. Koş. Mahir kan var. Mahir kan var. Kan var Mahir koş çabuk. Ay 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 yardım edin. Yardım edin. Allah'ım ne yapacağım? Allah'ım ne yapacağım?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.